Erick Pulgar on beş Ağustos bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Şili'de dünyaya geldi. Futbol kariyerine iki bin on bir yılında Deportes Antofagasta takımında başladı. iki bin on dört iki bin on beş yılları arasında C D Universidad Católica forması giyen Pulgar, iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında iki milyon iki yüz seksen bin avro karşılığında Polonya F C bin dokuz yüz takımında top koşturdu. iki bin on dokuz yılından bu yana Fiorentina'nın bünyesinden yer alan Pulgar, Galatasaray transfer haberlerinde yer almaya başladı. Pulgar iki bin on dokuz yılında Bologna'dan Fiorentina'ya on iki virgül üç milyon euroya transfer oldu. Ancak bu sezon sadece sekiz maçta forma giyme imkanı buldu. Pulgar ayak bileğinden yaşadığı sakatlık nedeniyle altı hafta sahalardan uzak kaldı. Galatasaray, Şilili futbolcu Erick Pulgar için Fiorentina'ya satın alma opsiyonlu transfer teklifi yaptı.
Al lanzador, que es Aránguiz, de, de jugársela ahí y.
Galatasaray düşme hattı riskinden uzaklaşmak ve puan durumunu toplamak için yıldız transferler yapmak için çalışıyor. Bir süredir Torrent'in gözlemci ekibinin gündeminde bulunan Pulgar transferi gelişmeleri devam ederken Erick Pulgar hangi mevkide oynuyor sorusu gündeme geldi. yirmi sekiz yaşındaki Pulgar merkez orta saha ve ön libero bölgesinde forma giyiyor. Galatasaray Pulgar için satın alma opsiyonuyla kiralama yapmayı hedefliyordu. Inaki Pena transferini resmen duyuran Galatasaray, Bafetimbi Gomis'i de İstanbul'a getirdi. Sıra Erick Pulgar'a geldi. Sarı Kırmızılılar Şilili Yıldız'ın transferinde zamanla yarışıyor. Gedson Fernandes'in Beşiktaş'la anlaşması üzerine gözler Erick Pulgar'a döndü. Sarı Kırmızılılar Fiorentina ile Şilili Yıldız'ın kiralanması için el sıkışırken oyuncunun Avrupa Ligi'nde forma giyebilmesi adına zamanla yarışıyor. U E F A'nın kadro kayıt liste bildirim süresi bu gece ikide sona erecek. Pulgar bildirime neredeyse yirmi dört saat kala Bolivya'dan milli takımıyla maça çıktı. T S İ bir sularında sona eren karşılaşmanın ardından Galatasaray'ın Pulgar'ı İstanbul'a getirmek için operasyon başlattığı öğrenildi. Bolivya'nın La Paz kentinde bulunan Pulgar'ı Madrid aktarmalı olarak Türkiye'ye getirmek için çaba sarf eden Galatasaray'ın Şilili Yıldız'ın akşam saatlerinde on gibi Türkiye'ye gelmesini beklediği belirtildi.
Yaklaşık yirmi saatlik bir yolculuğun ardından İstanbul'a ayak basacak olan Pulgar daha sonra resmi sözleşme imzalayacak. Sarı Kırmızılı idarecilerin herhangi bir aksilik yaşamaması için Pulgar'ın lisans ve sağlık raporu evraklarını da hazır halde tuttuğu belirtildi. Fiorentina'da geçirdiği üç sezonda altmış dördü ilk on bir olmak üzere seksen iki maça çıkan Pulgar sekiz gol atarken yedi de asist yaptı. Galatasaray'ın anlaşma sağladığı ve İstanbul'a beklediği Erick Pulgar Şili formasıyla Bolivya maçına çıktı. Başarılı oyuncu ilk on birde başladığı maçta altmış yedi dakika forma giydi. Sahadan üç iki üstünlükle ayrıldı ve Dünya Kupası Güney Amerika elemelerinde üç puanı haznesine yazdırdı. Erick Pulgar altmış yedinci dakikada hafif sakatlık geçirerek sahayı yürüyerek terk etti. Agresif bir tarzla sahaya çıkan Pulgar kimi otoritelerce Galatasaray'ın eski futbolcusu Melo'ya benzetiliyor. Eric'in takım arkadaşlarını bir maestro gibi uyardığı ve yönlendirdiği, zaman zaman da sert şekilde eleştirdiği belirtiliyor. Pas kalitesinin yüksek olduğu kaydedilen Pulgar'ın hem savunmada hem de defansta oynadığı takımlara güç kattığı da ifade ediliyor. on beş numaralı formayı tercih eden Pulgar formasında ise Pulgar yazmasını istemiyor. Fiorentina'ya transferinde açıklamalar yapan Şilili Yıldız, biyolojik babasıyla görüşmediği için onun soyadını kullanmıyor. Onu yetiştiren üvey babası Pablo Aria ise futbol antrenörü. Şilili Yıldız'ın diğer bir artısı ise duran top kullanmadaki becerisi. Bologna'da kullandığı ilk penaltıyı kaçıran tecrübeli futbolcu bir daha bunu yaşamamak için çok çalıştığını belirtiyor. Kaçırdığı penaltının ardından Bologna'da beş, Fiorentina'da ise yedi penaltı vuruşunu gole çeviren Erick, İtalya'nın en iyi penaltı atıcılarından biri olurken son kez iki bin on dokuz iki bin yirmide bir vuruşundan yararlanamadı. Şilili Yıldız diğer yandan köşe vuruş ve serbest vuruşları da iyi kullanabilmesiyle tanınıyor. U E F A'ya yeni listenin bildirilmesi için gece ikiye kadar zamanı olan Sarı Kırmızılı ekip Pulgar'ı Bolivya ile oynayacakları milli maçın hemen ardından özel uçakla alıp İstanbul'a getirecek.